Bir abone ol desene be reis be. Hadi be.
Abone ol, abone.
Ne haber?
Abone ol.
Tarafını çekeriz ha.
Abone ol.
Kerem Pör. Bak kedi gidecek şimdi. Bize bir pati verebilirsin. Koçum benim. Bak.
Miyavladı mı?
Abone olun yoksa vallahi.
Ya Kemal hayır, düşecek hayvan.
Abone. Abi de demiyor. Kelebek abi de demiyor. bir Nisan abi demedi bana ya. iki Nisan da demedi. Ya bugün üç Nisan.
üç Nisan şu an.
Bak kedi ayaklarını kudurdu. İşimiz gücümüz yok. Ha, orada da bir kedi var. Orada da bir masumluk var.
O niye?
Bak gidiyor.
Onu da sen sen.
Pis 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 pis. O delikanlı.